Vadisi'nin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz sürpriz bir nikahla evlendi.
Sinyal kayboldu.
Ne sinyali? Benim adamlarım kayboldu Tamer.
Şaşmaz yaklaşık iki yıldır Muhteşem Yüzyıl dizisinin Mahidevran'ı Nur Fettahoğlu ile aşk yaşamış ve önceki hafta yaptığı basın açıklamasıyla ayrıldıklarını duyurmuştu.
Atarım kurtların önüne.
Ünlü oyuncu Kurtlar Vadisi dizisinin eski yapımcılarından Ömer Lütfi Mete'nin yeğeni Nagihan Kaşıkçı ile nikah masasına oturdu. Evlilik için on iki on iki on iki tarihini seçen Şaşmaz ve Kaşıkçı, nikahın ardından İstanbul Ataşehir'deki Wood Cafe'de küçük bir davet verdi.
Sorun, biz onların kim olduğunu bilmiyoruz.
Vadi ekibinin siyah takım elbiselerle katıldığı nikahta Fatih Hilmi Hacı Osmanoğlu ve Pana Film'in senaryo yazarlarından Cüneyt Aysal şahitlik yaptı. Şaşmaz, nikahı kıyan Üsküdar Belediye Başkanı Mustafa Kara'nın sorusuna evet demeden önce besmele çekti. Nikahtan sonra mutluluğunu yakınlarıyla paylaşan Şaşmaz, annesinin elini üç defa öptü. İstanbul Üniversitesi Ekonomi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi olduğu öğrenilen bin dokuz yüz doksan iki doğumlu gelin Nagihan Kaşıkçı güzelliğiyle dikkat çekti.
Herifi kurtardık Can Polat.
Nasıl kurtardın dayı?
Düğünün ilk karelerini kendi sitesi yazete nokta com'da veren Şaşmaz'ın evlilik haberi Twitter'da en çok konuşulanlar arasına girdi. Çiftin balayına Maldivlere gideceği ve dönüşte Beylerbeyi'nde oturacağı iddia edildi.